Şş, beyler.
Şımarmayın ama.
1, 2, 3, 4.
Evet. 3, 2, 1.
Hayır sen atıyorsun.
Kayıt ve başladı.
Güven at.
At.
Sen at.
Necip kazandı.
Güzel.
Necip arkaya geç. Güven sen otur.
Güven elendi Güven.
Elendin.
Hadi al halkaları.
Şimdi Necip'le Sertaç'la eşleşti.
Hocam bunu hocam benim.
Evet, şunu da al.
Herkes puanla altında.
Şımarma oğlum, şımarma. At bakalım. Güzel, sen de at.
Necat kazandı.
Elendi.
Necat geç.
Necat arkaya, Vedat kenara.
Beyler otur Vedat. Vedat otur. Vedat otur. Vedat otur.
Vedat arkaya geçsin. Biraz geri çıkın, çok az.
Baş.
Evet. Musa atıyor.
At Musa. At.
Atamadı. Doruk. O da atamadı. O da atamadı. İkiniz de eğlendiniz.
Bir daha ikiniz de eğlendiniz. İkiniz de eğlendiniz. Otur.
Kenara. Al halkaları.
Biraz güven. Biraz geriden atın. Sertaç'la geri git, seninkisi belli olur.
Kenardakiler. Şşt, kenardakiler.
Tamam biraz geri gelin ki sen atıyor. Geri gelin.
İkisi de eğlendi.
İkiniz de eğlendiniz.
Al halkaları.
Geri gelin beyler, biraz gel. Ya gelsene İsmail. Ne yapacağım seni?
Evet. Elendi.
Tık yaşıyor.
Ya Recep bak. Elendin otur.
İkisi de elendi.
Yaşıyor.
Şş, geri gel bakayım. Gel gel gel.
Mesut Ronaldo. Abi Antoy'la.
Necat kiminle eşleşecek?
Evet. At Hamza.
Yine ben kimle eşleşeceğim hocam?
Süleyman abi Mustafa.
Otursana sen.
Elendiler.
Evet. Elendiler. Al halkaları.
Hayır. Ben kazandım ben. Kazananlar.
Sıra bizde. Otur.
Ya ben kimle yapacağım? Kim atıyor?
Süleyman kesinlikle.
Tamam, sen at. Mahmut atsın. Sen at. Sen at.
O şarap mı içiyor?
İkiniz de elendiniz.
Şarap mı içiyor?
O benim ver.
Şunları al, şunları.
Yeşiller bizim ya.
Ya hadi be.
Oo buraya geçmeyeceğim.
Mustafa. Oyun benim olduğu için de at sen de.
Ne yapıyorsun? Oğlum sandığını Oy. Oy.
İkiniz de elendiniz.
Hocam ikisi de atamazsa hocam Necat kazanacak.
Yani bu takım kazanmış olacak.
Hadi sen yani biz kazandık.
Evet. Şımarma, şımarma.
Hocam. Bir daha hocam.
Evet. Aynı takım.
İkisi şey yapın hocam.
Hocam peki.
Hayır.
Hocam peki.
Aynı takım bir daha geçsin.
Hocam.
Evet.
Hocam tutun.
Evet.
Açılın lan.
Evet. Bu takımın adı ne?
Bak beyler.
Oğlum sessiz ol. Bu takımın adı ne?
Sen burada mısın gene?
Hocam ateş! Ateş!
Ateş. Kıran ateşi.
Hocam!
Söyle.
Hocam!
Yurttaşlar, yurttaşlar, yurttaşlar.
Hocam! Hocam bizim! Hocam bizim takımın adı Ateş Sıfır. Öğretmenim! Bizim yeşil bomba! Mavi! Mavi!
Tamam, maviler yeşil.
Yeşil bomba!
Burası tamam şey arka.
Kırmızılar. Bizimki de kırmızı olsun hocam.
Burası kahverengi, burası yeşil.
Hocam! Bizimki de Ateş Sıfır. Yeşil. Ateş Sıfır.
Tamam. Burası kahverengi.
Yeşil takım.
Biraz geri çık.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Geri geri geri. Gel sen yeşil.
Ne yapıyor?
Gelsene abi.
Hocam yine
Oğlum sıkıştır orayı. Arka taraf bomboş. Gel geri. Sıkıştır etrafı, sıkıştır.
ben
Evet, at güne.
hocam ama olsun ya.
Fark etmez.
At sen.
Tamam sen at.
Hadi Necip.
Al sana 100 puan. <laughs>
Ne yapıyorsun Necip, ben ne sıra?
Tamam şunu atabilirsin.
Hocam bence ikişer ikişer atalım.
Tamam.
Hocam bence ilk önce iki tane iki tane atalım sıra sıra değil.
Tamam.
Hayır abi,
Tamam kenara geç.
Üst
Üst üste at tamam mı? İlk önce sen at ikisini üst üste.
Kahverengi atıyor.
Hocam ben seni daha hadi Necat.
At Necati.
Hadi yeşiller takıma. Hadi Necat.
Evet.
Elendiniz.
Sen de elendin.
Elendiniz oturun.
Şu an kazanan çocuk
Diğerleri gelsin.
Ve takım.
yürü.
Musa biraz gelin.
Hadi Musa.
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 Gel, gel.
Musa.
Atamadı.
Doruk. Musa yavaş yap. Biraz da sucuk yapacak. Aferin.
İkisi de elendi.
Oldu. Recep. Recep güveniyor aslanım.
Necip yine sen.
Necat başarı. Doruk.
At Ayaz.
Ama ben geç sen
Sen at.
Hocam Ayaz bıraktı gitti kuşları.
Tamam sen at.
Kuşları bıraktı Ayaz.
Güzel abi.
Hadi Necip Musa. Hadi Necip.
Gel biraz Remzi gel. Remzi gelin.
Talha sen
Hadi bir tane.
Hadi Necip. Hadi Necip. Hocam bunun kafasına değiyor ya.
Değsene
Kenarda dur Doruk.
Başla.
Kenarda dur oğlum.
At be vallahi.
Hayır sen hocam bir daha yapacağız.
Sıra sıra atalım başla.
Hocam
Sıra sıra değil kanka üst üste.
Bir daha at.
Gel sen de. Hadi gel sen de.
Bir tane daha at. İkisi de attı.
At gel boş ver bir şey değmez gel.
Muhammed Ali at.
Yap bak evet.
Talha sen at.
Attı.
At artık.
Hadi.
At.
Kim attı?
At.
Tamam, geç.
Atam hadi. At. Hadi Sertaç. At Sertaç.
Yok.
Hocam biz kazandık.
Kim atmıştı?
Talha kazandı.
Biz en çok puan bizde hocam.
Sen hangi takımda?
Yeşil. Hocam ben mavi.
Demin kim kazandı?
Hocam en çok puan bizde.
Hocam.
1-1 mi?
Hayır.
Oldu mu 1-1?
Hocam en çok puan bizde.
1-1 oldu. Hocam şimdi ne yapalım biliyor musun? Şimdi tek tek.
Son tur. Son.
Herkes tek olsun hocam.
At.
Sen.
Evet, aferin.
Hocam çok yakın. Hocam çok yakın.
Remzi.
Evet, biraz geri çık.
Hocam ama ikisi.
Abi, bir şey olmaz. Sen de oradan at. Sen de atın oradan.
Karışıyorsan ben de çek bırak, ben de karışıyor, tamam mı?
Hayır ben karışmıyorum.
Karışıyorsan karıştırma.
Evet.
Yani.
Arkaya geç.
Yapıyor. Bütün Hamza.
Hocam arkaya mı geçelim mi?
Sen elendi.
Hocam sen.
Evet.
Gelin artık biraz. Bak. Bak gelin. Heh. Gelin. Bir şey yapmanıza gerek yok.
Evet, diğeri geçsin.
Hadi Doruk hadi hadi hadi.
1-2.
At Musa. Oğlum şey, Muhammed kenara geç.
Hocam Hocam diyeceğim var.
Muhammed kenara geç.
Baştan yapacağım hocam.
Hayır, hayır.
Hamza biraz
Hocam giriyor dedi mi?
Evet. Evet.
Yaşasın be!
İkiniz de geçin, ikiniz de.
Ver.
Muhammed, Ali Osman, sen de geç.
Ben.
Alın.
Sen.
Muhammed.
Hamza sen gel.
Otur.
Sana bir kere atacağım.
Allah belanı versin. Ver bana kahverengi hadi.
Hayır.
At.
Oğlum bu takım kahverengi, bu takım yeşil, ona göre.
Hadi at.
Hadi Mustafa'ya bak.
Evet.
Hocam ya.
Kim onlar Bravo.
Oyun benim olmasına rağmen atamıyorum.
Ne oldu?
Hadi Mahmut.
Yapma.
Girdi çıktı.
Atsana be.
Hadi be. Hadi be.
Oğlum bir dakika. Burası yeşil takım ya. Yeşil takımdan atan var mı?
Var.
Kim var? Var mı? 1, 2, 3.
Nerede attın lan, otur lan sen.
Kahverenginden atan var mı?
Hocam.
Ali Osman attı.
1, 2, 3. O zaman 3, 3. Tamam, devam ediyoruz.
At.
3, 3.
At. Hocam son.
Mustafa.
Yapma oğlum. Şşt, yapma bırak.
Hocam Vedat atmadı ki bizden.
Muhammed.
Hadi hadi.
Hocam.
Hakkıysa şu an ne fark eder ya?
Hocam işte.
Ben atacağım hocam.
Aa. Yine kaybettik.
Ya.
Yine kaybettik.
Evet.
Yine kaybettik.
Evet, diğerleri gelsin.
Yapma. Barış
Hadi. Lan lan oğlum bu bunu yapıyor. Onlar ikisi kazandı. Hocam Necati yenilmişti. Çık.
Evet hocam, Necati
Evet.
Evet.
Hocam
yenildi.
Evet.
Necati yenildi. Hocam teknemiz nereden atılıyor?
Evet. İkinizden.
Seninleri demiyor şimdi.
Tamam.
Selam Müslümanlar, helal.
Vedat atmış ben attı. Böyle öyle. Tek kazanan.
Aferin size.
Bitirin hocam videoyu.
Oğlum niye taşıyorsun? Hocam Let's go.
O fark etmez, onu keser.
Ne yapıyorsun abi? Bırak şunu ya.
Let's go, Fatih.
Herkes kenara.
Let's go, Fatih.
Biri
Atacağız şimdi.
Oğlum.
Ya ne yapıyorsun Musa?
Şimdi 4 tane atacağız. 0. 0. 0. Güven 0 otur. Güven 0.
Sıfır. Ben kendim boğarım.
Atan da oturacak hocam. Atan da oturacak.
Sıfır.
0. 0.
Sıfır. Yerine geçti.
Sus.
Oğlum öyle değil. İkişer ikişer.
Ay
İkişer değil. İkişer tek değil.
tek tek.
Sen de geç kenara.
Beyler tekli değil, 4 tane atıyoruz.
Ne oldu?
Tek.
Tamam işte tekli tekli.
Herkes 4 tane atıyor.
Bak gördün mü?
0.
Ben de sıfır attım.
Biz dört verdik.
Ne yaptım gibi atacağım. Sıfır. At artık. Sıfır. Sıfır. Ya hocam ya.
Kenara geç.
Geçirttin beni.
Hepiniz 0. Atanlar da oturacak. 0.
Şakir Bey. Şakir.
Kaç var?
Tamam mı?
60 otur Musa.
Hocam
Musa otur, 60 varsın sen. Sen şu anda lidersin.
100 puan oldu. Burada saçlarım var.
Beyler oturun. Oturun.
Bırak.
Hocam Musa 60 attı. 60 Musa. 0 0.
Hocam.
Sen de otur. Şu anda Musa birinci hala.
Hadi lider. Aa, birinci. Lider. Hey, yerimize. Lider Musa. Liderim.
Beyler biraz daha geri, biraz daha geri.
Lider.
Recep'ten sonra ben atıyorum.
Gelsin size.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Lütfen videoyu beğenin.
0 0.
Oo.
60 geç, 60 geç Mahmut. Hadi Mahmut.
Hayır abi benim.
Biraz daha geri.
Buradayım ben.
Biraz daha geri. Beyler.
Gelmiyor.
Atayım mı? Atma.
0
Sıfır.
0
Sıfır.
Bir bot vardı içeride.
0
Biliyor musun?
Sıfır. Sıfır.
60. Oturun.
Lidersin.
Lider.
Kanka ben de buradan açacağım. Atsana insanlara.
Bak
Kanka geri, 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 geri.
Oturun takılıyor. O üç parçayı bir tane oğlum vardı.
İnsanlar atamaz. Adam geri.
At Ali.
Ondan alırsan ayarlıyor orayı.
Harbi senden oluyor.
0
Sıfır.
0.
80 vuruyordu ya.
Konuşsan daha iyi olur.
80.
Bu akşam yapan çocuk
Sıfır. Lider.
Çıkmayın.
ama şey
Hadi Sertaç atma.
programlar oluyor ya.
Sertaç atma.
Yakalar.
Atamaz.
Atamaz. Tamam.
Biraz özenle geçireceğiz.
Hadi Ayaz yaparsın.
Beyler susun. 1 2 3 4.
Muhammed Ali niye arkaya geçti o? Atamadı Muhammed Ali.
Şey oluyor.
Birinci Ayaz oldu. Beyler atanlar da oturuyor.
Abi.
Görüntüde çok biraz boyu
Dinlen kanka dinlen.
Tamam, şimdi ben.
verelim.
80.
Hadi at.
Ben 80 attım. Ya Sertaç uğraşma ya.
Hadi olsun. Uğraşma oğlum.
Hayır.
Al girdi mi?
Ne oldu be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
60. Hayır hayır. Lider Ayaz. Lider Ayaz şu anda. Evet hocam. Burasında su var hocam.
Hocam ama kum olması lazım onun içinde.
Biraz da demir. Herhangi bir inşaat yapalım.
Lider! Hepiniz
Süleyman sen atar mısın?
Kanka atanlar da aynen.
Yüzü vurdu.
8.
100.
Hayır.
Hala.
Lider.
Birinci. Recep'ten sonra benim.
Atamadı.
Hocam şu anda benim uçuyor.
Yerim ağrıyor. Her yerim ağrıyor zaten.
Ayaz hocam. Recep'ten sonra benim. Hadi Recep atarsın Recep.
0.
0.
Haydi yürü.
Bak Recep görüyor musun seni? Öbürküsü nerede? Hocam şimdi ben 80'i geçemezsem Ayaz kazanıyor.
Hayır çıkarım da atmıyorsun.
Hayır. Recep kazanacak.
Diyorum ben. Evet ya, bir tane daha atalım. Ay. Ay.
Hocam ben atlayayım mı? Hocam atlıyorum ben.
Tamam, tamam.